Heh, tamam.
Açtım.
Hüseyin abi, Sayın Muhtarım, şimdi bu e, domatesler her yerde yetişmiyor.
Buyurun. Evet. Heh. Evet.
Bunun bir ayrıcalık özelliği vardır.
Evet, onu
Buradan geldik toplamak için.
evet.
E, bunun özelliği nedir? Böyle bir domates e, ne İstanbul'da ne Ankara'da büyük şehirlerde bulunmaz bir, bir domates.
Doğrudur, doğrudur.
O yüzden bunun özelliğini bize anlatabilir misiniz?
Tabii. Şimdi bunun özelliklerinden bir tanesi e, hiçbir domateste olmayan cücük denen e, domatesin içerisinde çekirdeksiz bölüm vardır.
Evet. Evet.
Bunlarda e, vardır o. Diğer domateslerde bunu bulamazsın. Diğer domateslerde bunu bulma şansımız yok.
Aha.
Ve domateslerin, yani normal bir domateste çekirdek sayısı beş yüz otuz artı beş eksi beş civarındadır. E, bu bir ikinci şey de budur. Ve bu tat aramayı da Gazidere ve Gazidere Tabaklı dışında hiçbir yerde olmuyor.
Evet.
E, o tat aramayı veremiyor. Domatesin kendi yetişiyor, büyüyor. Daha bile büyükleri olabiliyor ama mesele o tat aramayı vermesi, onu veremediği için buranın endemik olduğunu hani ispatladık ve bunu da endemik olarak e, kayıtlara geçti.
Hı hı. Evet. Evet.
Allah nasip ederse e, bunu e, bir şekilde e, amatör bir üretimden profesyonel bir üretime geçmek için bir mücadele vereceğiz. Yalnız bunlar ince kabuk olması hasebiyle e, ulaşımda e, biraz zorluk e, çekiliyor, şöyle çekiliyor. Çünkü patlama oluyor, hani e, yarılma, yarılmalar oluyor. Onun için de bu soğuk hava depoları olarak ozon soğutmalı soğuk hava depolarını e, için bununla bir teşebbüse geçtik. Hatta bunu e, Samsun'a e, getirdik. Orada altı ay, altı ay durdu Samsun'da. altı ay sonra aynı ilk günkü gibi e, tat ve aromayı e, verdiğini gördük.
Peki devletimiz bir destek sağlıyor mu bu köye?
Henüz daha o seviyeye geldiğimizi sanmıyorum ama e, sanırım olacak diye düşünüyorum. Çünkü e, sağ olsun e, Sinop valimiz e, geldi, geldi, geldi.
Geçen günlerde de buraya geldiler. Hem milletvekilimiz hem valimiz geldi.
Evet, milletvekilimiz de geldi, Nazım Maviş. E, kaymakamımız da buradaydı.
Kaymakamımız da buradaydı.
E, diğer devlet memurları da buradaydı, müdürlerimiz, amirlerimiz.
Evet.
E, ve dolayısıyla güzel bir e, tanıtım oldu. Ama bunu tabii e, bir tanıtımla bu iş bitecek durumda değil. E, patentini evet, patentini ben aldım.
Patentini siz aldınız ama değil mi bunun? Kaç yılında almıştınız?
iki bin on dokuz yılında aldım. E, bunu şahıslar ölür, kurumlar ölmez düşüncesiyle İlçe Tarım Müdürlüğü'ne hediye ettim.
Çok güzel.
Hediye ettim.
Çok güzel.
E, dolayısıyla hani bu domateslerle ilgili hani daha benden önce domates vardı, yok değildi ama e, hatta bunu biz noterden yüz altmış bir sene olarak tescil ettirdik.
Evet. Maşallah. Peki devletimizden herhangi bir destek istiyor musunuz şu anda?
Onu da.
Ee,
Şu an için destek istemiyoruz. Niye istemiyoruz? Sadece de sadece tanıtımda, ilaçlamalarda, e, destek istiyoruz. O şekilde bir destek istiyoruz.
Evet.
Çünkü bugün mesela bu sene e, yeşil kurt denen bir kurt bütün Türkiye'yi sardığı gibi bizim domatesi de sardı.
Evet.
Dolayısıyla onunla ilgili bazı çalışmalar yaptık. E, hiç kimse bu konuda bilgisi yok. E, o bakımdan buna bir el atılmasında fayda olacağını düşünüyorum.
Evet, biz buradan sesleniyoruz. Bütün Türkiye'deki e, devletimizdeki görev alan, bu konuyla ilgilenen arkadaşlarımıza sesleniyoruz. Sayın muhtarımıza, Gazi, Gazideresi Tabaklı köyüne el atmalarını biz rica ediyoruz.
Tabaklı. Evet. Allah razı olsun. İnşallah, inşallah bekliyoruz. Çünkü biz sadece bu bizim için değil, e, devletimiz için, milletimiz için e, ve e, Boyabat, Sinop, Türkiye için lazım olan bir şey.
Evet. Allah razı olsun.
İnşallah bunu e, güzel bir şekilde sonuç, sonuçlandırmaya çalışalım.
İnşallah. İnşallah. Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Allah razı olsun.